Eyyüzü billahi inni şeydanir bismillahirrahmanirrahim ve leka evhayna ila Musa enesli bi ibadi fadrib lehum tarikan fil bahri yebes la tehafü derake ve la taşem fe etbeahum firavnu bi cünudihi fe min minel yemmin ma ve dalle firan yukam ve mahid ya beni İsrail'e kat ince minadu ve iküm ve vaad canibe turil eymene ve nezel ne aleykümül men ne vesel min taibat marazak inaküm ve la fihi feyhil aleykum qadabi ve men yahli aleyhi qadabi fekat heva ve inni le gaffarul limen tabe ve amene ve amile salihan sümmetedem ve ma aceleki ankamike ya Musa. Kalehum ulayi ala eseri ve acil tu ileyke rabbil taz. Kale fe inna kat fetena min badike ve yedellehüm samiri feracia Musa ila kami gadbani esif. Kale ya elem yediküm rabbikum vaden hasen. Efe Teala aleykümül ahdü emerastüm ey yahil aleyküm gadabü min rabbiküm fe ahleftüm mevudi. Kalüma ahlefna mevudeke bim melkıyna ve lakinna humilna izara min zinetil kavmi fe gazefna <laughs> ha fe kezalike el kassamiri. Sadakallahu lazim.